Ay kız gördüm gördüm. Senin içine 3 vakte kadar bir sıkıntı yerleşecek.
Ne sıkıntısı kız Nevzat? Söylesene şunu, çıldırtma insanı.
Ay benden duymuş olma ama bu senin pilot başkasıyla karıştırıyor.
Nevzat doğru mu söylüyorsun? Bak eğer doğru söylüyorsan ben o Metin'i öyle bir kırıştırırım ki hiç büyütü açamaz, biliyor musun?
Benim falım ne zaman yalan çıktı Ürperi?
Doğru. Ay Metin beni aldatıyorsun sen. O afet musibetiyle aldatıyor beni, biliyorum. Gizli gizli buluşuyorlar bunlar.
Ağlama kızım ağlama. Ağlayacağına önlemini al. Bak bu kadın şöyle sarı saçlı bir kadın, benden söylemesi.
<laughs> İşte afetle buluşuyor onlar ya. Ne? Bir dakika, sarı mı? Afet musibeti sarışın değil.
Vallahi bu kadın civciv gibi sarı. Metin ol Ürperi. Her kadının başına gelebilir.
Nevzat sen de bana ikide bir Metin ol Metin ol demez misin? Anneciğim demişti bunları bana. Annem demişti.
Hadi Ürpericim iyi bak kendine. Kocana da dikkat et. Bu zamanda koca kolay bulunmuyor. Bak Gülben bulabildi mi? Ajda bulabildi mi?
Doğru dedin. Artık kokpitte onunla her yere gidip geleceğim ben de.
Sarışın hosteslere de dikkat et, tamam mı?
Aa, sadece hosteslere değil, kabin görevlisine, bilet satan kıza, hatta yolculara da dikkat edeceğim. Onun yakınına, 2 metre yakınına sarı tonlarında hiçbir şey giremeyecek.
İşte böyle aklını başına al. Hadi görüşürüz canım.
Hoşça kal Nevzatçığım.
Tamam canım.
Yine gel, bak ev şenleniyor. Bu da değişecek. Kanarya alacaktım. Kanarya da almıyorum. Muhabbet kuşu alacağım, evet.
İyi günler Ürperi Hanım.
İyi. Afet Hanım. Siz saçlarınız. Ama bu olamaz ki, ben buna inanmıyorum Afet Hanım. Siz sarışınsınız. Ah, olamaz.
Ne oldu şimdi buna? O kadar mı kötü saçlar?
Ben İngiltere'ye gidiyorum.
Abla?
İsterseniz siz kalabilirsiniz.
Demek Bay Rodrigo Arciniegas'la konuşmak istiyorsun.
Abla ne oldu? Ne dedi kuaför?
Evet hanımefendi, onu acilen görmem lazım.
Öyle idare edeceksin bir süre. Tekrardan boyarsak çok yıpranır dedi.
Ben sadaka falan istemiyorum. Yanlış anladınız. Beni aşağılamayın.
Eyvah, bir müddet böyle idare edeceksin ha. Olsun be abla, sarışınlık çok yakıştı sana. Yemin ediyorum Anna Kournikova gibi oldun ablam benim.
Dalga geçilmez ablayla. Ne yapalım, böyle idare etmek mecburiyetindeyiz sayenizde.
Lütfen benim hemen Bay Rodrigo Arciniegas'la konuşmam lazım. Lütfen.
Hiç mi umut yokmuş abla?
Tabii.
Bunu da al bari. Esasen annem bana pilottan yar olmayacağını demişti. Ama ben ne yaptım, dinlemedim. Neden? Çünkü ben bir salağım.
Aman Ürperi abla.
Aman Ürperi abla diye itiraz etme bana Rüya. Ben bir salam. Koynumda yılan beslemişim.
Aa, ayrıntıları anlatma istersen.
Niye? Bil Rüya, sen de bil babanın ne olduğunu. Bak kadın ne yaptı, gitti sarışın oldu. Neden? Neden? Çünkü babanı sarışın hosteslere kaptırmak istemedi.
Saçmalama Ürperi abla. Yanlışlıkla sarışın olmuş diyorum sana. Hem babam sarışınlardan hoşlansa seninle evlenir miydi?
Ah Rüya. Biz biliyorsun tanıştığımızda yazdı. Yani benim yazın saçlarım açılır. Böyle papatya, oksijen falan da sürerim. Yani babam beni sarışın sandı. Ondan evlendi. Şimdi beni boşayacak çünkü ben sarışın değilim. <laughs>
Ya nereden çıkarıyorsun bunları anlamıyorum. Boş boşuna paranoya yapıyorsun.
İşte. Ha. Hem sana hem paranoya. Ay hem de esmerim. Allah'ım ya beni niye böyle yarattın ki acaba ya? Niye ya?